Evet. Burası meşhur uykulukçu İzzet Baba'nın yeri. Bayraklı Salhane şırdanlarımız pişiyor. Özel istek üzerine Yalova yüz tane kokoreç istedi bizden. Yarın şırdanların hepsi Yalova'ya yolcu. İzmir'de en güzel şırdanı Uykulukçu İzzet Baba'da yiyebilirsiniz. Her yerden herkese duyurulur. Gördüğünüz gibi ebatları da on numara beş yıldız. Bu şekilde. Harika. Uykulukçu İzzet Baba'nın yerinde şırdan. Uykulukçu İzzet Baba'nın yerinde şırdan. Gördüğünüz gibi. Ustam böyle gel. İzmir'in en baba şırdanı Uykulukçu İzzet Baba'da, her yerden herkese tavsiyemdir. Birinci sınıf birinci kalite. Bayraklı Salhane. Uykulukçu İzzet Baba'nın yeri Bayraklı Salhane. İlk.